İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün 8 Aralık 2023 haftayı kapattık. Şimdi 3 tane halka arzımız var. Bir tane arkadaşlar yeni halka arzımız haftaya başlayacak. Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Tabii bu tür videolar için arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna da basarsanız çok çok memnun olurum. Şimdi arkadaşlar şeker yatırıma baktığımız zaman ne gözüküyor? Peki toplam satılan lot miktarından başlayalım o zaman. 0.48 arkadaşlar. Binde %0.48 oldukça düşük. İlk 3 güne göre arkadaşlar bayağı bir sıkıntısız gibi gözüküyor. Şu anda en azından önümüzdeki arkadaşlar 2-3 günde herhangi bir sıkıntı yokmuş gibi gözüküyor. Tabii ki endekste ciddi bir değişiklik olmaz. Onu söyleyelim mevcut duruma göre. Ki bu hisselerin arasında arkadaşlar bana göre en şanslısı şeker yatırım. Sebebi de şu. Evet katılım endeksine uygun değil ama arkadaşlar %100 küçük yatırımcıya arz oldu arkadaşlar. Burada herhangi bir kurumsal yatırımcı yok. Onun için genelde kurumsal yatırımcı dışındakilere arz olan, yani bireysel yatırımcıya arz olan hisseler diğerlerine göre biraz daha fazla gidiyor, onu söyleyelim. Tabii ki bu hani ispatlanmış bir şeydir ama arkadaşlar yani böyle bir ne diyelim fikir var kafamızda. Bunun için arkadaşlar dediğimiz gibi en az 2-3 gün daha böyle bir görüntü var gibi gözüküyor mevcut duruma göre. Cates'e baktığımızda arkadaşlar Cates'te de herhangi bir sıkıntımız yok. Cates'te gayet güllük gülistanlık. Hatta Cates arkadaşlar biraz daha iyi gibi gözüküyor şeker yatırımda. Toplam satılan el değiştiren not miktarına baktığımız zaman. Üçüncüsü Begyo arkadaşlar. Begyo'da 290 milyon lot halka arz oldu. 314 milyon lot tavanda bekliyor oldukça iyi ve işlem hacmi arkadaşlar az bir şey yüksek Cates'e göre. Yani şu aşama ilk durumlara baktığımız zaman arkadaşlar en sağlamı Cates duruyor. Arkasından baktığımız zaman Begyo duruyor. Üçüncüsü arkadaşlar şeker yatırım olarak karşımıza çıkıyor. En sağlamlık olarak. Burada tabii ki hani bana göre evet sağlam olmayan şeker yatırım var ama %100 arkadaşlar bireysel olduğu için biraz daha uzun gitme olasılığı var ama dediğim gibi şurada en az 2-3 gün daha bozmama şansı var gözüküyor. Cates daha yeni arkadaşlar, burada herhangi çok diyecek bir şey yok. Bismillah dedi. Gayet de güzel gidiyor. Burada %10 üzerine çıkarsa arkadaşlar şu toplam satılan lot sayısı bizim için sıkıntı olabilir. Tavanda bekleyen lot sayıları oldukça iyi arkadaşlar. Yani tabi burada mesela Begyo %100'ün üzerine bekliyor, halka arzının üzerinde olan arkadaşlar. Cates'e baktığımız zaman da %60 ile 70 arasında bekliyor. Şeker yatırıma baktığımız zaman da arkadaşlar %65 %70 gibi bir rakam, yani tavanda bekleyen lot sayısı şu anda %10'un altına düşmediği sürece bana göre çok da ciddi bir sıkıntıları yok. Üçü de gayet güzel arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Tabii ne zaman tavana bozacağını tahmin etmek için mutlaka takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.